Abi geldi.
Oldu Mehmet.
Biraz gergin geliyor. Abi nere?
Güvenlik abi.
Abi bir müsaade edin bak şu ticari bir gitsin.
Abi şu önümüze girme.
Abi girme abi.
Girme abi girme. Güvenlikçi abi girme.
Abiler şöyle yolu açalım. Abi sen tesisin içine girip fotoğraf çekiyorsun ya. Ama tesisin içine giriyorsun. Abi.